XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda evet Brawl Talk geldi sonunda. İki tane yeni karakterimiz var. Evet, iki tane de ikisi de mükemmel karakterler. Bakın birisi burada. Evet ve şimdi bu büyük Alperen yok olmalı. Bakın evet şu bu büyük Alperen şu an yok olmalı. Büyük Alperen bak şapla. Ah, bak yok oldu. <laughs> Yok oldu, harika. Şimdi başlıyoruz ama öncesinde alttan videoya like atmayı, abone olmayı ve analiz zilini açmayı unutmayın. Hadi bakalım. Şimdi Brawl Talk'umuz nasılmış? Neler gelmiş? Bam bam bam. Oo, bir cowboy.
2, 1.
Kim sıkacak? Bam bam. Spike öldü. Aa!
Little buddy, tell me your last words.
Hayır.
I can't hear you.
Kurtarın Spike'ı.
And welcome to Brawl Talk!
Olamaz. <laughs> Ve o da yandan diyor ki Brawl Talk'a hoş geldiniz diyor. Bak bak bir sürü şey var. Evet, Brawl Talk sezon 6. Hadi bakalım.
Welcome to Season 6, the Gold Arm Gang.
Diyor ki Brawl Talk'un sezon 6 hali geldi ve şimdi çok güzel karakterimiz var.
And we are going back to our Wild West roots with Belle.
İsmi de Belle.
Belle is the chromatic brawler of the season.
Bakın Belle.
She's an outlaw who likes to rob banks in any town she can find.
Çok iyi. Belle karakteri bir banka soyguncusu ve aynı zamanda böyle bir cowboy.
And she's a sharpshooter, and with her main attack, she attacks the target and the projectile keeps bouncing back and forth among the enemies until they spread out.
Çok güzel yani banka soyguncu sniper, uzaktan vuruyor pam diye. Menzili çok uzunmuş. Ve elektrikli vuruşlar yapıyor böyle.
That's right, and for her super, she fires a special bullet, and after it hits the target, that target will take extra damage from any source.
Çok güçlü. Uzaktan vuruyor. Bakın kalkanı falan da var gördüğünüz gibi. Kalkanlı malkanlı bir şey. Çok iyi böyle nasıl vuruyor?
And she's also getting a killer skin with the Brawl Pass, which is called Belle Goldhead.
Vurduğunda uzaktan herkesi paramparça ediyor. Yani Piper gibi ama biraz daha bilmiyorum güçlü hali mi diyeyim artık.
But don't worry, because we'll be safe as long as we have the new Gunslinger Colt skin, which is the first one in the pass.
Çok manyak bir şey olmuş. Çok güzel. Ve üstüne yeni kostümümüzde Silahşör Colt. Colt'un böyle cowboy hali.
And we are also getting a bunch of Wild West skins with Marshal Ruffs, Misfortune Tara, Amber de la Vega, and Quick Draw Edgar.
Çok güzel. Çok beğendim. Ve evet <laughs> Albay Ruffs'a da bir cowboy kostümü gelmiş. Çok güzel. Ve o Amber'a bakın.
But it doesn't stop there.
Kılıçlı olmuş.
In this Power League season, you'll be able to unlock Saloon 8-Bit as well as two exclusive profile icons.
Uuu, Edgar da böyle Meksikalı gibi olmuş. Ya böyle kafasında şapka falan var. O da bir cowboy olmuş. 8 bitine bakın böyle. Hani cowboy kafelerindeki şey gibi olmuş böyle.
And for Golden Week, we are getting Nekobi and Gold Nekobi.
Piyano gibi olmuş. <laughs> Çok güzel.
Also in this update is Lantern Sandy and Do-It-Yourself Surge.
Bea'nin altın kedi kostümü böyle. Ve böyle Surge'ün senin dediğin mükemmel kostümleri var hepsini.
And Ryan, how about Archvillain Bea?
Evet ve Bea'nin kötü Bea kostümü.
Great question, Danny. Archvillain Bea is our previous Supercell Make winner, and she will be coming in this update.
Evet kötü. Hani kötü Bea böyle. Kötü birisi. Evet kötü bir Bea kostümü. Çok garip.
But there's more. We have a brand new Supercell Make campaign for Nita's Summer Splash.
Ama hoşuma da gitti böyle. Güzelmiş. Beğendim ve evet Nita'ya özel kostümler gelecekmiş.
So go check it out and design your own skin there.
Bu kostümlerden birisini getirebilirler oyuna eğer
Let's talk game modes, Ryan.
Our newest seasonal game mode is called Knockout.
oyuncuların verdiği oylara bakarak yani. Yeni oyun modumuz geliyor.
This is a best of three where you'll try to eliminate the enemy brawlers.
Evet. 3 kişiyi eleyince oyun yeniyoruz.
Now the twist is that once you eliminate the brawler, they don't respawn, so you have to deal with the situation with only two brawlers on your side.
3 takımda da herkesin böyle bir kere hakkı var. Öldüğünüz anda oyun modundan çıkıyorsunuz. Yani bir daha dirilmiyorsunuz oyun modunda. Amacınız rakip takımdaki 3 kişiyi öldürmek.
Hey, Danny, have you heard about Squeak?
Çok güzel.
Squeak who?
The new brawler.
Belle doesn't squeak.
Evet ve yeni bir karakterimiz geliyor.
No!
Evet.
Squeak is the second brawler that's coming in this update.
İkincisi de Squeak. Bakın gördüğünüz gibi Squeak.
He's part of Colonel Ruff's Star Force trio and an alien being that has evolved from cumulative drool on Ruff's dog toys.
Harika. Böyle bir slime gibi. Bakın mavi bir slime gibi bir karakter. Ve her vuruşu rakiplere yapışıyor. Bakın vuruyor, yapışıyor Max'e. Boom, patlıyor. Çok fazla vuruyor hem de 1500 civarında vuruyor.
That's true, and he throws explosive toys towards enemies, and the toys stick to walls and the brawler because of all the drooling.
Her vuruşu yani patlayan bir bomba ve rakibe yapışıyor. Aynı zamanda duvarlara yapışıyor. Her yere yapışıyor yani. Attığın anda yapışıyor.
That's right, and his super is a frag bomb that when thrown on the map occupies a large area and explodes.
Ve çok güçlü. Bakın süper özelliğine bakın. Atıyor löp diye her tarafa şimdi bombaları yayıyor böyle. Bum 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 patlatıyor.
So you'll have to be quick if you want to evade it.
Çok güçlü ya. Bu karakter bence Belle'den bile daha güçlü olmuş.
He's gonna be released in May, and he will come with a mythic rarity.
Yani çok fena. Çünkü baksana şuna, bum bum patlatıyor yani resmen.
Besides that, we're getting more animated pins.
Bo'nun süper özelliğini her vuruşta yapıyor.
And fast Forward and rewind on replays.
Evet, yepyeni pinlerimiz var aynı zamanda, böyle emojilerimiz.
And two gold and silver skins for Spike, Nita, and Gene.
Yeni altın kostümlerimiz Spike, Gene ve Nita kostümü çok güzel.
And Duo Showdown is coming to the map maker.
Üstüne evet çift hesaplaşma geliyor şu anda.
So thank you for watching, and we see each other in June.
Artık harita yapıcıya. <laughs> İsmini zor söyledim ama çok güzel. Gerçekten yeni bir oyun modunun gelmesi harita yapıcıya çok çok güzel olmuş. Çok beğendim.
It's with a heavy heart that I
Ve evet, aynı zamanda bu soldaki artık reis ayrılıyor. Evet, bir daha Brawl Talk'ı artık sunmayacakmış. Geçmişte biliyorsunuz birçok kez sunmuştu ama artık olmayacakmış ve sunmayacakmış.
announce that this will be my last Brawl. I've taken
Son kez bir veda konuşması yapıyor burada da işte. Çok güzel zamanlarımız oldu ve Brawl Stars'ın geleceği çok parlak, çok güzel diyor. Ve gerçekten de haklı, gayet güzel. Hadi bakalım şimdi. Evet, XO Ailesi. Bir sürü yeni özelliğimiz var. Yeni şeylerimiz var. Şimdi bunlara bakacağız ayrıntılı olarak. Evet. Az önce hop diye izledik ve şimdi böyle biraz daha derinlere gireceğiz ve bakalım tam olarak neler gelmiş. Bunların hepsini göreceğiz. Evet, şimdi öncelikle Belle karakterimiz.
Belle is the chromatic
Gördüğünüz gibi böyle elinde altın şeyi var, böyle torbası var. Yani bu bir cowboy. Amacı böyle bankaları soymak. Bakın dişi de altın yani, böyle tam bir zengin cowboy karakter yani. Belle ismi kız ismi oluyor. Herhalde bu karakter de kız olacak. Gayet güzel.
brawler
Yani karakterin görünüşü çok güzel. Şuna bakın, çok havalı. Elindeki silah da çok havalı duruyor.
of the season. She's an outlaw
Çok uzaktan vuruyor. Hani acaba Piper gibi uzaktan vurdukça daha mı çok vuruyor, yoksa böyle her yerden aynı mı vuruyor mesela? Eğer Piper'ın farklı bir hali olarak mesela yakından da eğer çok vuruyorsa bu karakter üf yok eder herkesi. Gerçekten bu karakterin vurduğu ölür yani.
who likes to rob banks in any town she can find.
Çünkü her vuruşu bakın böyle bir vuruşta, aha içinden geçti, dur vuramadım.
And she's a sharp shooter, and with her main attack, she attacks the target and the projectile keeps bouncing back and forth among the enemies until they spread out.
Tam vuruyordu, dur. He bak. Göreceğiz şimdi mesela her vuruşunda inanılmaz hasar çıkartıyor. Hadi vur bakayım. Vur bakayım birine.
That's right. And for her
Evet <laughs> dur, ha, 1540 bakın. Bir vuruşta 1540 vuruyor. Aynı zamanda çok uzaktan vuruyor. Bakın menzili ta buradan başlayıp buraya kadar gidiyor. Hani haritanın yarısına kadar vuruyor neredeyse, çok fazla.
super, she fires a special bullet.
Menzili aşırı uzun.
Then after it hits the target, that
Ve vuruşlara özel etkiler yaratıyor. Yani böyle Surge gibi işte bazen ikiye ayrılıyor vesaire. Bunları da işte göreceğiz.
target will take extra damage from
Bakın mesela vurdu, ikiye ayrıldı, gördünüz mü vuruşu? Surge gibi böyle ikiye ayrıldı.
the source.
Yani hem 1500 hem de 700 ekstra bir hasar vurdu. Mesela belki şey gibidir işte, Bea'nin vuruşları gibi bir vuruşu az bir vuruş çok gibi bir mantık olabilir.
And she's also getting a killer skin with the Brawl Pass, which is called Belle Gold.
Çok güzel yani hem özel etkiler yapıyor vuruşları. Aa evet vuruşları sekiyor. Bakın gördüm gördüm gördüm.
And she's also getting a killer skin with the Brawl Pass,
Bakın XOS vuruyor vuruşunu, kasadan sekiyor şimdi bak, Jesse'ye sekecek. Hop bak sekti. Kasa vurdu Jesse'ye. Kasaya vurdu, kasa Jesse'ye vurdu.
which is
Ve şimdi Jesse'ye bakın. Jesse de Jackie'ye vuracak.
called Belle Gold
Hop Jackie'ye fırlattı, evet. Yani bu karakterin yaptığı her vuruş rakibin içinde böyle bir mermi bırakıyor. Ve o mermi en yakındaki diğer rakibe hop sekiyor. Çok güzel. Yani Jessie ve Piper'ın birleşmiş hali gibi çok güçlü olmuş.
Hand.
Ve Belle'nin diğer kostümü de böyle daha zengin böyle.
But don't worry,
Hani altın Belle gibi bir şey böyle.
because we'll be safe
Altın avcısı Belle gibi bir şey böyle.
As long as we have the new Gunslinger Colt skin, which is the first one of the pass.
Güzel olmuş yani, farklı. Altın el Belle, tam Türkçesi. Altın el. Ve Colt'un kostümü de evet çok beğendim. Colt'un bu kostümü, yani buradaki bu silahşör Colt kostümü, böyle Colt'u bir yaşlı amca yapmış.
Slinger Colt skin.
Zaten Colt böyle 40 yaşlarında gibi gözüküyor birazcık, çok böyle aşırı genç durmuyor ama gene de burada iyice amca olmuş yani. Tam bir dayı olmuş ve böyle bir yaşlı bir şerif gibi herkes yok edecek artık.
First one of the pass.
<laughs> Gayet güzel. Bunu da çok beğendim. Çok beğendim.
And we are also getting Marshall Ruffs,
Gayet iyi. Şimdi Albay Ruffs böyle biliyorsunuz normalde bir uzay karakteri, uzay köpeği. Burada da artık kovboy temasıyla çok havalı bir hale gelmiş.
Miss Fortune Tara,
Evet, Tara böyle bir kovboy pokercisi gibi olmuş. Çok beğendim. Yani böyle tam bir poker oyuncusu olmuş, böyle bir kart oyuncusu.
Amber de la Vega, and
Mesela bu kostüm çok farklı diğerlerinden bence. Çünkü böyle teknolojik böyle bir süper kahraman gibi olmuş Amber orada.
Quick Draw Edgar.
Evet. Amber'ın kılıçlı bir kostümü yani. Biliyorsunuz normalde Amber ateş fırlatıyor ama elinde kılıç var artık.
Amber de la Vega and Quick Draw Edgar.
Evet, kılıçlı bir Amber kostümü.
But it doesn't
Edgar çok iyi olmuş böyle. Sanki silahşör gibi olmuş ama aslında yumrukla vuruyor. Yani farklı bir tarzı olmuş.
stop there. In this Power League season, you'll be able to unlock Saloon 8-Bit as well as two exclusive profile icons.
Çok beğendim bu kostümü de. Evet, 8 bit'in bu kostümü müzik fırlatıyor her vuruşta, gördünüz mü onu? Bakın her vuruşta müzik fırlatıyor. Vur bakayım. Vur bakayım. Ah, dur bakayım. Her vuruşta müzik fırlatıyor
And Quick Draw Edgar.
But it doesn't stop there.
artık böyle. 8 bit böyle pırt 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 vurmuyor.
In this Power League season, you'll be able to unlock
Artık müzik bak vuruyor şimdi. Bing. Bakın evet, müzik fırlatıyor artık. Böyle müziksel şeyler fırlatıyor.
Saloon
Ve artık bir piyano gibi bir şey olmuş. <laughs> 8 bitin görünüşü çok çok havalı gözüküyor.
8-Bit as well as two exclusive profile icons.
Çok güzel gözüküyor.
Kobe and Golden
Evet, Bea'nin kostümü, çok kostüm geldi ya bu sefer. Gerçekten çok fazla kostüm var.
Also in this update is Lantern
Altın kedi Bea yani çok havalı duruyor. Sandy, evet, bu da lamba Sandy. Evet, lamba.
Sandy and Do-It-Yourself
Ve karton kutu Surge.
Surge.
<laughs> Çok güzel. Bu kostümü çok beğendim.
and right. And how about Archvillain B?
Çok güzel gözüküyor. Bu çok farklı bir tarz. Acaba her karakter mesela gelecek mi böyle?
Great question,
Bakın sinirli görüyor musunuz? Normalde biliyorsunuz Bea çok mutlu karakter ama burada artık sinirli olmuş böyle. Demek ki karakterlerin sinirli halleri gelecek belki de, böyle kötü halleri. Kötü bir işte kötü El Primo gibi karakter girebilirler.
Danny. Archvillain Bea is our previous Supercell Make
Hani bence güzel olmuş, farklı bir tarz. Her vuruşu da böyle sinirli bir arı fırlatıyor. Bakın böyle wink diye vuruyor böyle.
winner, and she will be
Hatta sinek fırlatıyor. Sinek, bakın sinek. <laughs> Yumruk eldivenleri var ellerinde sineklerin ve sinek fırlatıyor.
coming in this update.
Havalı olmuş, bayağı havalı.
But there's more.
Nintendo kostümünü evet oyuncular seçecekler. Gayet güzel olmuş bunlar da. Şimdi bu yeni oyun modu bayağı iyi.
Our newest seasonal game mode
Bunda rakip takımdan birini öldürdüğünüz anda o kişi oyundan çıkıyor artık yani. O kişi bir daha doğmuyor. 3 takım, yani karşı takımdaki herkes öldüğü anda bitiyor.
is called Knockout.
Yani o takım yenmiş oluyor. Karşı takımı komple öldüren takım yeniyor.
This is a best of three where you'll try to eliminate the enemy brawlers.
Çok güzel. Çok beğendim bu modu da. Gerçekten bu karakter
Now the
Part of Colonel Ruff's Star Force Trio and an alien
Squeak aşırı güçlü olmuş yani cidden her vuruş yapışıyor baba yapışıyor, bum diye patlıyor. Bir de duvarları kırsa var ya aşırı güçlü olurdu ama tabii ki iyi ki kırmıyor. Çok güzel. Çok beğendim karakteri.
being that
Belle'den bile daha iyi olmuş diyebilirim XO ailesi. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde cidden çok çok güzel bir Brawl Talk olmuş. Çok fazla beğendim. Sizin en çok beğendiğiniz neydi? Yorum yazmayı unutmayın. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yani zil açmayı unutmayın. Burada çıkan mükemmel videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram'dan XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.